Bir gün yıldız gibi düşersem yüreğine, ışık olur yanarım senin gönlüne. Eğer sevmiyorsan kalbimde çiçek olsan ne fayda? Bu aşk sonu belli aslında. İmkansızlıkları başarmak. Bir gün yıldız gibi düşersem yüreğine, ışık olur yanarım senin gönlüne. Eğer sevmiyorsan kalbimde çiçek olsan ne fayda? Bu aşk sonu belli aslında. İmkansızlıkları başarmak. Bir gün yıldız gibi düşersem yüreğine, ışık olur yanarım senin gönlüne. Eğer sevmiyorsan kalbimde çiçek olsan ne fayda? Bu aşk sonu belli aslında. İmkansızlıkları başarmak.